Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak 81 ilde 973 ilçede eş anlamlı basın açıklaması yapıyor ve dünyanın bütün kadınlarıyla dayanışma içinde 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Her sene bugün dünyanın her yerindeki kadınlar 8 Mart günü New York'ta hakları için direnirken yanarak hayattan koparılan 129 yol arkadaşımızı kaybetmenin başlattığı mücadele ve isyandan bahsederek konuşmasına başlar. Bugünün anlam ve öneminin acıdan, isyandan, kayıptan ve mücadeleden ortaya çıktığı vurgulanır. Her yıl bugün kadın mücadelesini büyütme ve umudu örgütleme günü olduğu vurgulanarak canı ile en büyük bedeli ödeyen işçi, emekçi kadınların mücadelesini yaşatma sözü verilir. Cumhuriyetin kuruluş taşlarını döşeyen özgür kadınların bugün getirilmek istendikleri nokta dünden bugüne artmaya devam ederken kayıplarımızla görülmektedir. 22 yıllık karanlık iktidar kadınları karanlığa mahkum etmekten bir adım geri durmamıştır. 2020 yılına kadar kadın cinayetleri ve tecavüz vakaları binde 1400-1500 düzeyinde artmıştır. 2008 ve 2024 yılları arasında 16 yılda bilinen 4867 kadın katledilmiştir. 2021 yılından beri kadın cinayetleri %162, şüpheli kadın ölümleri neredeyse %100 artmıştır. Kadın emekçiler aynı işi yaptıkları erkek işçilerle eşit şartlarda çalıştırılmamakta ve kadın oldukları için ayrımcılığa uğrayarak erkek işçilerle eşit ücret almamaktadır. Ayrımcılığın, şiddetin, sömürünün ve yok sayılmanın gölgesinde bırakılmak istenen kadınların emeği her gün biraz daha görünmez kılınmaktadır. Cam silerken düşen, tarla biçerken yaralanan ve sigortasız işlerde zarar gören kadınların görünmez emeği rakamlarla bile doğru ifade edilmemektedir. Bugün 81 ilde 973 ilçede bu basın açıklamasını sözlü saldırıya ve şiddete uğramış veya uğrama noktasına gelmiş ancak doğruları söylemekten bir adım geri durmamış kadınlar ile birlikte eş zamanlı gerçekleştiriyoruz. Yaşama hakkını savunduğu için hakaret işiten, eşit işe eş değer ücret istediği için öldürülmek istenen ancak bir adım geri durmayan kahraman kadınlar bu basın açıklamasını balkonlardan haykırmaya, sokaklara kazımaya devam edeceklerdir.
Haklarımızı çalmaya çalışan, sesimizi kısmaya çalışan ve canımızı değerleştirmeye çalışan herkes duysun ve bilsin ki biz anneyiz, biz kardeşiz, evladız, bizler kadınız. Biz kadınlar Fransız devriminden dünya savaşlarına, kurtuluş mücadelesinden Cumhuriyet devrimine, tarihin yazıldığı ilk günden son güne kadar devrimin öncüsü olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Biz kadınlar dün de vardık, bugün de varız, yarın da var olacağız. Unutmayın, biz ne korkar ne de sineriz. Bir adım geri atmadan 22 yıldır sesini kesmeye çalıştıklarımızın nefesi olmaya geliyoruz. Kadınların öncülüğünde kurulacak ilk sandık ile yıllardır sesini kesmeye çalıştıklarınızın katledilmesinin önünü açtığınız kadınların, aç bıraktığınız çocukların, 80 yaşında taşı toprağa sürmeye muhtaç ettiğiniz emekçi kadınların nefesi olmaya geliyoruz. Biz kadınlar devrimin öncüsü olmaya, çaldığınız hayatların hesabını sormaya geliyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de dediği gibi iktidar olunduğunda o büyük salonda size diyeceğiz ki hoş geldiniz. Buraya size verilen sözü tutmanın mutluluğuyla çıkmış durumdayım. Bugün İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe aldı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Teşekkür ediyorum. Bir de 2 hafta önce Kadıköy Bit Pazarı'nda bıçaklanarak öldürülen ve organları çalışamaz durumuna gelen Ahmet Mattia Mutti, herhalde tam bilmiyorum şeyini, için bütün kadınlar adalet arayışı içindedir. Buradan annesine Bakırköy Meydanı'ndan selamlarımızı gönderiyoruz.
Kıymetli basın mensuplarımız, Bakırköy'ümüzün kadın yerel basını Selvi, senin de Kadınlar, Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Böyle başlamak istiyorum. Umudun elçisi olan sevgili kız kardeşlerim, mücadelemize omuz veren direnişçi ve eşitlikçi erkekler. Bundan yıllar önce Günay Başkanım anlattı, 8 Mart'ta Amerika'da yüzlerce kadın ilk defa bir direnişe başladılar. Neydi bu direniş? Eşit işe eşit ücret direnişi, özgürlük direnişiydi. Sonra ne oldu? O fabrikatörler bir odaya kapattılar ve 129 canımız orada yanarak katledildi.
Ama o gün, o tarihi gün kadınlar için eşitlik ve özgürlük mücadelesinin ateşini yaktı. Bugün 8 Mart sadece bir anma günü de değildir esasında. Kadınların gücünün, cesaretinin, ışığının yandığı günü de kutlama günüdür bir nevi. Kadınlar o kara günden bu yana maalesef hala eşit koşullarda çalışabilmek için, özgürlükleri için, cinsiyetlerinden dolayı zorbalandığı için, hatta bugün yaşamak için bile mücadele eder haldeler. Kadın hareketi burada, bu dünyada var olan en güçlü harekettir. Yıllardır erkek egemen iktidarın baskılarına, adaletsizliklerine rağmen bir arada durmayı başaran, kendisinin ve kız kardeşinin hakkını defaatle savunan en güçlü hareket kadın hareketidir. Kutlanacak bir şey varsa bugün esasında o da hiç tanımadığı bir kadının birbirine verdiği mücadeleden güç bulup kendi hayatına sahip çıkma cesareti bulan ve erkek egemen düzene isyan eden kadınların birbiriyle verdiği dayanışma mücadelesidir. Mücadeleci kız kardeşlerim, işte sizin tam da burada verdiğiniz bu yaşama mücadelesi, var olma mücadelesi, çalışma mücadelesi kutlu olsun, sağ olun, var olun. Bugün Özgür Çelik Başkanımız, İstanbul İl Başkanımız beni aradı. Kadın ilçe başkanlarını arıyordu sanıyorum. Şu mesajı iletmemi istedi. Öncelikle Emekçi Kadınlar Günümüzü kutladı. Ben de bugün bir basın açıklaması yapacağımızı söyledim. O da dedi ki, Gizem iletir misin mücadeleci kadınlara? Bugün kendi verdikleri mücadeleyi kutlasınlar sadece. Ama yarın iktidarımızda İstanbul Sözleşmesi uygulandığında, 6284 sayılı kanun uygulandığında ve kadına şiddet bittiğinde o zaman esas kadın mücadelesini hep birlikte kutlayacağız dedi. Bunu da iletmiş olayım sizlere. Ben kadın kollarımıza günlerdir emekle, elleriyle tek tek ilçe binamızda hazırladığı el emeği, göz nuru bu ufak hediyeleri hazırladıkları için teşekkür ediyorum. Umuyorum herkes bu Marteniçka'yı takmıştır ve bir kadın hayatı için kıymetli yürekten bir dilek dilemiştir diyorum. Kadın kollarımıza teşekkür ediyorum ve buradan da karanfillerimizle beraber yeraltı çarşısındaki kadın esnafımızı ziyarete davet ediyorum sizleri. Teşekkür ederim.